Herkese merhabalar gençler. Bugün sizlerle beraber futbol tasoları açacağız. %100 Futbol 2023 tasoları açacağız. Bu tasolar bildiğim kadarıyla yeni çıktı. Bakalım nasıl tasolarmış. Birazdan birlikte göreceğiz. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Alisson çıktı Liverpool'dan. Phil Foden çıktı Manchester City'den. Luka Modric çıkıyor Real Madrid'den. Virgil van Dijk çıkıyor Liverpool'dan. Erling Haaland Manchester City. Timo Werner çıkıyor Leipzig'ten. Bu tasomuzdan da Hakan Çalhanoğlu çıkıyor. Inter'in yıldızı Hakan Çalhanoğlu. Süperler Ligi kartlarını da aldım arkadaşlar. Onların da açılışını yakın zamanda yapacağım. Marquinhos çıktı. Marquinhos Paris Saint Germain'in stoper oyuncusu. Phil Foden çıkıyor. Phil Foden çıkmıştı ama bunlar birbirinden farklı. Bu yeni çıkan daha güzel duruyor. Numaraları da farklı. Biri 55 numara, biri 74 numara. Thomas Müller çıkıyor. Bayern Münih'in yıldızı Müller. Tasolar güzelmiş. Benim hoşuma gitti. Philippe Coutinho çıkıyor. Coutinho.
Ve Miralem Pjanic. Pjanic çıkıyor. Barcelona'nın yıldızı. Türkiye'ye de gelmişti biliyorsunuz Pjanic. Beşiktaş'ta kiralık olarak oynadı. Bosnak oyuncu. Marquinhos. Evet, ilk defa galiba aynı çıktı Taso. Mason Mount. Ve Edin Visca. İlk defa Süper Lig'den bir taso çıktı. Trabzonspor'dan Edin Visca. Muhammed Salah. Geçenki Real Madrid Liverpool maçında Real Madrid'in 5-2 yendiği maçta Salah da oynadı ve bir golü var. Ve Mbappe. Kylian Mbappe çıkıyor. Paris Saint-Germain'in yıldızı Mbappe. Ousmane Dembele. Anthony Martial. Ve son tasomuz Vinicius Junior. 2 golü vardı Real Madrid Liverpool karşılaşmasında. 5 golden ikisi Vinicius'a aitti. Real Madrid'in genç sol kanat oyuncusu Vinicius Junior. Bugünkü videomuz bu kadardı gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.